Herkese merhaba. Canınız macera çekiyor mu? Doğada minik olmak nasıldır diye merak ediyor musunuz? Bu bir baykuş. Doğayı deneyimlemenin en iyi yolu kamp yapmak. Yani hadi, doğa sizi çağırıyor. <laughs> Tamam, bu lüks bir kamp sayılır. Özellikle de bu küvet ve banyo varken. Çok doğal değil mi? Bu kamp ateşinde yemek pişirmeyi seviyoruz. Bunlar da uyku tulumlarımız. Uyan bakalım Shani. Oh, neredesin?
Buradayım Polly. Balık tutuyorum. Bize yemek yakalamaya çalışıyorum.
Leziz bir fikir. Peki hiç tutabildin mi?
Hayır. Polly, o ses ayı sesi miydi?
Hayır, ses benim karnımdan geldi. <laughs>
<laughs> Sanırım bir şey yakaladım.
Makarayı sar Shani, yapabilirsin.
Ah, sanırım şansımız yok.
Oo, gelirken bir çiftçi pazarının yanından geçmedik mi? Oraya gidelim.
Doğru. Harika fikir Polly. Yemek macerası. Biz geliyoruz.
Burası olmalı ama kimse yok.
Olamaz. Kapanmış olmalı. Umarım yakında açılır.
<gasps> Evet.
Yaşasın.
Ah!
Aa, bu ürünler çok taze ve hepsi organik.
Biraz havuç alalım.
Aa, ve lahana da.
Odun ateşinde pişmiş sebzeler. Kulağa leziz geliyor.
Bu koku da ne?
Çok güzel.
Ve iştah açıcı.
Hey, bu Layla.
Aa! Ben sizi hiç beklemiyordum. Aa, kampta yemek hazırlayıp size sürpriz yapmak istemiştim.
Gerçekten çok düşüncelisin ama sır olarak kalamayacak kadar leziz kokuyor.
Yardım edelim. Hep beraber yemek yapabiliriz.
Soğutucunun içi buz gibi içeceklerle dolu.
Sosislilerimiz var, hamburgerlerimiz ve tatlı içinde turtamız var.
İşte! <laughs> Barbekümüz mükemmel şekilde pişiyor. İyi işte kızlar. Birlikte bir ziyafet çekelim.
<laughs> Vay, minik ama güçlü bir iştahım var. Yemek molası zamanı. Doğada minik eğlenceler için bizi izlemeye devam edin. Umarım siz de maceraya açsınızdır.